Haftanın gökyüzü enerjileri bugün gerçekleşecek olan dolunayın yansımasıyla çok üst noktalarda önemli titreşimler olarak yansıyacak yaşamlarımıza. Bu dolunayla birlikte dişil enerji dünya genelinde, ülkemizde uyanışa geçmeye başlıyor. Geçtiğimiz Mart ayında yaşadıklarımızı gözden geçirmemiz, pandemi sürecinde o döngüde olanlar ve şu anda yaşadıklarımızı kıyaslamamız, biraz daha tedbirli, duyarlı olmamız gökyüzü enerjilerini doğru kullanmamız anlamına gelecek. İlişkileri yeniden yapılandırabileceğimiz, özellikle abla, anne, annenin akrabalarıyla ilgili konuların gündeme geleceği, yaşanan sorunları çözümleyebileceğimiz etkilerle karşı karşıyayız şimdi. Bu dolunayın enerjisinin hayatlarımıza pozitif titreşimler olarak gelmesi için yapılması gerekenlerse tüm detaylarıyla astrodeha nokta com ve yeni klibimizde sizlerle. Ruhumuzu arındırabileceğimiz, prangalarımızdan özgürleşerek hayat yolculuğumuzda keşkelerden, pişmanlıklardan, başkalarının sebep olduğu olaylardan uzaklaşıp arınabileceğimiz enerjilerle karşı karşıyayız. Ruhlarımız fazlasıyla yoruldu. Emek verip karşılığını alamadığımız olaylarla sınandık. Şimdi terazi dengelenmeye başlıyor. Alma, verme, fedakarlıkların ortak noktalarda buluşacağı enerjilerle karşı karşıyayız bu hafta. Gerçekleşen bu müthiş şifa enerjili dolunay enerjisiyle önce kendimizi, sonra yaşamsal alanlarımızı şifalandırmak mümkün. Ayrıca bu dolunay esnasında niyet ve dileklerimize, insanlarla konuşmalarımıza, bize anlatılanları doğru algıladığımızla ilgili konulara biraz daha hassas davranmamız faydamıza olacaktır. Dolunay enerjisinin burçlara etkileri ise tüm detaylarıyla astrodeha nokta com internet sitemde makaleler bölümünde sizlerle. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun. Güneş yükselen ya da ay burcu koç olanlar, bugün gerçekleşen dolunay enerjisiyle unuttuğunuz duygularınızı yeniden ruhunuzda etkili olmasıyla karşı karşıya kalabilir, kaçmanın, karamsarlığa kapılmanın çözüm olmadığının farkındalığına erişebilirsiniz. Gerçekleşen dolunay enerjisi duyguya ait pek çok şeyi netleştirip, geliştirip, iyileştirebilmenizi sağlayacak sizlere.
Bugün gerçekleşen dolunayın enerjilerini pozitif şekilde hayatınıza yansıtmanız için yapılması gereken uygulama ise tüm detaylarıyla astrodeha nokta com'da. Bunu yaptığınızda duygusal baskılardan, ağırlıklardan özgürleşebilecek, işinizle ilgili kaybettiğiniz motivasyonu yeniden kazanıp disiplinli bir şekilde çalışmaya başlamanın hem maddi hem manevi mükafatını alabileceksiniz. Aile ve işle ilgili konularda pek çok sorunu çözümleyebileceğiniz çok özel günlerdesiniz. İyi değerlendirin. Eğitim hayatı devam eden koçlar, sizler de hafta boyunca sizi başkalarıyla kıyaslanmayacak, enerjinizi düşürecek insanlara karşı tepkilerinizi kibar bir şekilde vermeye odaklanın. Aksi takdirde dikkatiniz dağılabilir, başarılı olabileceğiniz alanlarda, özellikle eğitimle ilgili konularda problemler yaşayabilirsiniz. Özel yaşamınızda ise duygularınızı özgür bırakıp kalbinizden geçtiği gibi yansıtma zamanı sizler için. Güneş yükselen ya da ay burcu boğa olanlar, bugün gerçekleşecek dolunay enerjisiyle son sekiz aydır yaşadığınız zorluklardan şifalanacağınız, hakkın, adaletin, haklılığınızın onaylanacağı, itibarınızın yükseleceği, kendinizle ilgili yaşadığınız gelgitleri netleştirerek kaybettiğiniz özgüveni yeniden kazanacağınız enerjilerle karşı karşıyasınız. Bugün gerçekleşen dolunay enerjisinin pozitif etkilerini hayatınıza yansıtmak istiyorsanız yapılması gereken çalışma ve uygulamaları astrodeha nokta com'dan okuyup hayatınıza yansıtabilirsiniz. İşinizle ilgili konularda popülaritenizin yükseleceği, asla olmaz diye belki de aklınızdan dahi geçirmediğiniz işlerin içerisinde yer alabileceğiniz fırsatların kapınızı çaldığı özel günlerdesiniz. İyi değerlendirin ve hiç kimsenin etkisi altında kalmamaya her zamankinden biraz daha gayret gösterin. Eğitim hayatı devam eden boğalar, sizler de hafta boyunca adım adım hedeflediklerinizi gerçekleştirebileceğiniz enerjilerle karşı karşıyasınız. Özel yaşamınızda ise son derece duygusal gelişmeler, güven verecek etkili enerjiler hakim. Bugünlerde ön yargılardan uzaklaşmak, hayatın akışına ayak uydurup aşk, sevgi, güven kapınızı çalmışken kucaklamak yapacağınız en doğru davranış olacaktır. Güneş yükselen ya da ay burcu ikizler olanlar, geçtiğimiz hafta pek çok noktada sınav verdiniz. Belki de hayatınızın en zorlu döngüsünün içerisinden geçtiniz.
Bugüne kadar fark ettiğiniz, bildiğiniz veya görmezden geldiğiniz konularla yüzleştiniz. Şimdi kendi yapabileceklerinizin idrakinde daha net, daha cesur kararlar alacağınız enerjilerle karşı karşıyasınız. Fakat acele etmemeli, olan biten her şeyi sabırla gözlemlemeli, başkalarının sizin hayatınızla ilgili konularda muhalefetine inanarak hareket etmemelisiniz. İş hayatınızda girişimci olmak, yenilikçi yaklaşımlar içerisinde bulunmak, finansal olanaklarınızda büyümeyi beraberinde getirebilir. Ayrıca bugün gerçekleşen dolunay enerjisiyle içinizdeki çocuğun özgürleşeceği, kendinizi yeniden sevmeye başlayabilmenin şükrünü yaşayacağınız enerjilerle karşı karşıyasınız şimdi. Dolunay enerjisinin olumlu şekilde hayatınıza yansıtmasını istiyorsanız eğer, yapılması gerekenleri astrodeha nokta com'dan okuyup uygulayabilirsiniz. Eğitim hayatı devam eden ikizler, dikkat dağınıklığı ve başkalarıyla gireceğiniz diyaloglar eğitim hayatınızda sizden beklenen performansı ortaya koyamamanıza sebebiyet verebilir. Özel yaşamınızda ise şimdi kararlar alma zamanı. Adalet sizden yana ilerlerken hırsla değil, kalbinizi dinleyerek gerçekçi yaklaşımlar içerisinde alacağınız kararlar pişmanlıkların önüne geçip olumlu yansımalar olarak mutlu edecektir sizleri. Güneş, yükselen ya da ay burcu yengeç olanlar, gökyüzü iş hayatınızda ve finansal konularda her türlü riskten uzak durmanız adına uyarıyor sizleri. Cazip teklifler alabilir, baktığınızda hiçbir art niyet göremeyebilirsiniz. Aldatıcı enerjilerin sizi yanıltmasına izin vermemeli, işiniz ve finansal konularda bilmediğiniz alanlara girmemelisiniz. En iyisi var olan şartları korumak ve iyileştirmeye çalışmak olmalı sizler için. İşle ilgili konularda özellikle çalışma arkadaşlarınız veya üstlerinizin söylemlerini dikkatlice dinlemeli ama yorum yapmadan önce ilk kez düşünmelisiniz. Finansal konularda ise hafta ortasından itibaren şanslı enerjilerle karşı karşıyasınız. Ve tabii haftanın ilk günü gerçekleşen dolunay enerjisi hataları, kendi yaptıklarınızı adil bir şekilde gözden geçirip iyileştirebileceğiniz fırsatları, ayrıntıları fark etmenizi sağlayacak sizlere. yirmisinde gerçekleşen bu şifa dolunayının hayatınıza yansıması için yapılması gereken uygulamalarsa tüm detaylarıyla astrodeha nokta com'da. Eğitim hayatınızla ilgili konularda ise hafta boyunca tereddütlerinizi kontrol altında tutmaya özen göstermeniz faydanıza olacaktır. Özel yaşamınızda ise anlık kararlarla yakınlaşmalar, büyük pişmanlıkları, telafisi kolay mümkün olmayan durumları sıkıcı bir şekilde hayatınızda etkili kılabilir. Dikkati elden bırakmamalısınız.
Güneş yükselen ya da ay burcu aslan olanlar, bugün gerçekleşen dolunay enerjisiyle ailenizdeki kadınlar, özel hayatınızda önem verdiğiniz hanımefendilerle ilgili sorunları çözümleyebileceğiniz enerjilerle karşı karşıyasınız. Duygularınızı daha rahat ifade edecek, çocukluğa bağlı travmalarınızla ilgili yaşadığınız gerginliklerin çıkış yolunu bulabileceksiniz. Bunu iyi değerlendirmeli, sevip sevilirken kendinizi sevmekten ve sevilmekten alıkoymamanız gerektiğinin idrakinde olacaksınız. Şimdi bunu kabullenmeli, değerlendirmeli ve kendi ışığınızı hiç kimsenin gölgelemesine izin vermemelisiniz. Sizi korkularınızdan, kaygılarınızdan, merhametinizden vuranlarla yüzleşme zamanındasınız şimdi. Kimsenin yaptığının yanına kar kalmadığını yaşayarak deneyimleyeceğiniz özel bir döngü. Ve bugün gerçekleşen dolunayın enerjisinin hayatınızda ışık olarak yansımasını istiyorsanız yapılması gerekenleri astrodeha nokta com'dan okuyup uygulamalısınız. İşinizle ilgili konularda beklediğiniz güzel haberler, güzel gelişmeler haftaya damgasını vurabilir bu hafta. Finansal olarak da güçleneceğiniz, kazanımlarınızın arttığı enerjiler hakim sizler için. Özel yaşamınızda ise kaygılar, korkular ve bunun getirdiği başka insanların sebep olduğu olayları çözümleyebileceğiniz, sevginizin, saygınızın, güveninizin saplantılı düşüncelerinize galip geleceği enerjilerle karşı karşıyasınız. Romantik olmalı, iletişime önem vermeli, görüşmeler de daha samimi, içten yaklaşmanın sizden hiçbir şey eksiltmeyeceği gerçeğine idrak edebilmelisiniz. Ayrıca bu hafta alım satımlarla ilgili konularda gökyüzü sizleri desteklerken karlı alışverişler yapmanız mümkün. Öğrenci aslanlar, sizler de yüksek enerjinizle eğitmenlerinizin desteğini alacağınız, zorlandığınız sınavlarda başarı çıtanızı yükselteceğiniz etkilerle karşı karşıyasınız şimdi. Güneş yükselen ya da ay burcu Başak olanlar, gökyüzü bu hafta yasal ve hukuki konularda problemlerle karşılaşabileceğiniz noktasında uyarıyor sizleri. Gerçekleşen dolunay enerjisi sağduyudan uzak yaklaşımlarda bulunan hırslı arkadaşlarınızın size zarar verebileceği enerjilerin etkili olacağı noktasında oldukça uyarıcı. İster iş, ister normal yaşamınızda görüştüğünüz insanlara dikkat etmeli, haklı olsanız bile öfkeyle olayları büyüten bir tutum içerisinde olmamaya gayret etmelisiniz. Dolunay enerjisinin hayatınızda pozitif bir şekilde etkili olmasını istiyorsanız yapılması gerekenler tüm detaylarıyla astrodeha nokta com'da.
Özellikle işbirlikleri, sorunlu iş ilişkilerinin sonlanması haftanın olumlu enerjilerinin sizlere yansıması olacaktır. Yeter ki kararlı olun, öfkeye kapılarak hareket etmeyin. Aksi takdirde öfke, gergin tavırlar haklı olduğunuz noktalarda haksız duruma düşmenize sebebiyet verebilir. Öğrenci başaklar, sizler de öğrenme gücünüz, pratik zekanızla pek çok şeyin üstesinden gelip başarılı olabileceğiniz enerjilerle karşı karşıyasınız. Fakat özel yaşamınızda arkadaşlarınızdan kaynaklı sorun ve problemler söz konusu olabilir. Eş veya sevgilinize dürüst davranmak, olan biteni detaylı bir şekilde anlatmak, ilişkinizi zarar görmekten korumayı beraberinde getirecektir. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü hafta boyunca alerjik reaksiyonlara karşı dikkati elden bırakmamanız adına uyarıyor sizlere. Güneş, yükselen ya da ay burcu terazi olanlar, gökyüzü hafta boyunca dedikoducu ve art niyetli arkadaşlarınıza karşı dikkati elden bırakmamanız adına uyarıyor sizleri. İşinizle ilgili konular, aileyle ilgili meselelerde fikir yürüten arkadaşlarınızın etkisi altında kalarak yanlış kararlar alabilir, yanlış tepkiler verebilir ve haftanın ilerleyen günlerinde bunun pişmanlığını yaşayabilirsiniz. Aman dikkatli olun. Bugün gerçekleşen dolunay enerjisi hafta boyunca pozitif olarak etkileyecek sizleri. Unuttuğunuz duyguları, kendinize küstüğünüz, kırıldığınız pek çok konuyu gündeminize alıp şifalandırabilmeniz mümkün. Bunun için yapılması gereken uygulamalarsa tüm detaylarıyla astrodeha nokta com'da. Öğrenci teraziler, sizler de bu hafta tereddütlerinize yenilmemeye gayret etmeli, başkalarının yönlendirmeleriyle değil, kendi seçimlerinizle eğitim hayatınızda direksiyonu ele almayı tercih etmelisiniz. Özel yaşamınızda ise umudu kestiğiniz, nasıl olsa bitti, herhangi bir ilerleme olmaz diye düşündüğünüz kişiyle sürpriz yakınlaşmalar kalıcı bir duygusal beraberliğin temelini atmanızı sağlayabilir. Beraberliği devam eden evli terazilerse sevginizi göstermekten, ortaya koymaktan korkmadığınız takdirde son derece istikrarlı gelişmelerle karşı karşıya kalacaksınız. Güneş yükselen ya da ay burcu akrep olanlar, hafta boyunca sürpriz gelişmeler, yeni insanlar tanıyarak iş hayatınızda istikrarlı enerjilerle karşı karşıya kalacağınıza dikkat çeken enerjiler söz konusu. Haftanın ilk günü gerçekleşecek dolunay enerjisiyle iş hayatınızda sıkıntılardan, başkalarından kaynaklı gecikmelerden uzaklaşmaya başlıyor. Hedef ve isteklerinizi yerine getirebilmenin huzurunu yaşıyorsunuz. Bunu yaparken Zamanınızdan çalmak isteyen, kafanızı karıştırmak isteyen yakınlarınıza da mesai arkadaşlarınıza da dikkat etmeniz gerektiğini aklınızdan çıkarmamalısınız. Aileye ait konularda ise taşınmaz mallar, kardeşler arasındaki problemler dolunay enerjisiyle çözümlenebilir. Barışçıl bir yaklaşım içerisinde olmak pek çok şeyi doğru değerlendirmenizi sağlayacak. Öğrenciler, sizler de hafta boyunca yenilikçi yaklaşımlarınızla takdir toplayabilir, öğretmenleriniz veya arkadaşlarınızla problemler yaşıyorsanız çözümleyebilirsiniz. Özel yaşamınızda ise aşk ve tutku yeniden hayat bulmaya başlarken ilişkinizle ilgili konularda beklentilerinizi, hissettiklerinizi açıkça ifade etmeli, karşı tarafa muhalefet etmek değil, anlayarak yaklaşımlar içerisinde bulunmanız gerektiğini unutmadan ilerlemelisiniz. Üçüncü şahısların sebebiyet verdiği pek çok problemi hafta boyunca çözümlemeniz adına destekliyor gökyüzü sizleri. Ayrıca yirmisinde gerçekleşen dolunay enerjisinin hayatınızda daha uyumlu ve olumlu enerjiler olarak yansıması için yapılması gerekenler tüm detaylarıyla astrodeha nokta com'da. Güneş yükselen ya da ay burcu yay olanlar, bu hafta arkadaşlık ilişkileriniz, ortaklarla ilgili sorunlarda yaşadığınız problemler haftanın ilk gününde gerçekleşecek dolunay enerjisiyle çözümlenmeye başlıyor. İnatçı olmamalı, affedici olmalı, akılcı yaklaşımlarla işinizi riske sokacak her türlü yaklaşımdan uzak kalmalısınız. Ay enerjisinin, dolunay enerjisinin size hayatınıza pozitif şekilde yansımasını istiyorsanız eğer yapılması gerekenler tüm detaylarıyla astrodeha nokta com'da sizlerle. Ayrıca bu hafta sağlıkla ilgili konularda mide ve bağırsaklarınızla ilgili hassasiyete dikkat etmeli, yediğinizde içtiğinizde her zamankinden özenli davranmayı seçmelisiniz. Gıda zehirlenmeleri, ilaç zehirlenmeleri yayın ilk on ve ikinci on gününde doğanları etkileyebilir. Ayrıca eğitim hayatı devam eden yaylar, yurt dışı ile ilgili başvurularınız, hayalleriniz aile bireylerinizin desteğiyle gerçekleşmeye başlayabilir. Dikkat edin, heyecana kapılıp özgüveniniz sarsılmasın. Yapabileceklerinizi, öğrendiklerinizi biliyorsunuz. Şimdi bunları ortaya koyma zamanı. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizin sizi tenkit ettiği olaylara karşı tavrınız sertleşebilir. Keskin ama yerinde tepkiler verebilmenin olumlu enerjisiyle karşı tarafın hatalarını anlayıp düşünmesini sağlayabilirsiniz. İnatlaşmadan, sen ben üstünlüğüne girmeden farkındalık yaratmak ilişkiniz açısından önem taşımakta.
Güneş, yükselen ya da ay burcu oğlak olanlar, mesleki konularda yıldızınızın parladığı bir hafta sizleri karşılıyor. Haftanın ilk günü gerçekleşen dolunay enerjisiyle üzerinizdeki kara bulutların dağıldığı, kendi ışığınızla aydınlandığınız, önemli işbirlikleriyle iş hayatınızda sıkıntı yaşadığınız pek çok şeyi çözümleyeceğiniz enerjilerle karşı karşıyasınız. Yenilikçi yaklaşımlar içerisinde olmak, doğruya hakkını vermek, yanınızda yer alan insanların kıymetini bilerek ilerlemek, mesleki konularda şartlarınızın çok daha iyi noktaya gelmesine yardımcı olacaktır. Bugün gerçekleşen, haftanın ilk günü gerçekleşen dolunay enerjisinde yapmanız gereken uygulamalar, teknikler, dişil enerjiyi uyandırmak, ruhunuzdaki iyi tarafı harekete geçirmek için etkili olacaktır. Detaylar astrodeha nokta com'da. Öğrenci olan oğlaklar, sizler de birden fazla şeyle ilgilenip dikkat dağıtmak yerine zorlandığınız konulara yönelerek kendinizi geliştirmeyi tercih ederseniz sınavlarda hatırı sayılır bir başarı yakalayabilirsiniz. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizin bilmesi gereken konuları onlardan önce başkalarıyla konuşmak, yalan yanlış pek çok lafın ortaya katılarak ilişkinizde huzursuzluklar çıkmasına yol alabilir. En iyisi konuşmanız gereken insanlarla ifade ettiğiniz olayları değerlendirmek, üçüncü şahısları en yakınlarınız bile olsa ilişkinize katmadan ilerlemek olmalı. Güneş, yükselen ya da ay burcu kova olanlar, bu hafta finansal konularda olumlu gelişmelerle karşı karşıya kalacağınız enerjiler söz konusu. Ayrıca yurt dışı, yurt içi ile ilgili yapmayı düşündüğünüz ticari yolculukları bu hafta gerçekleştirebilir, önemli işbirlikleri sağlayarak mesleğiniz ne olursa olsun büyüme sağlayabilirsiniz. Ayrıca haftanın ilk günü gerçekleşecek dolunay enerjisiyle duygularınızı, isteklerinizi akıl süzgecinden geçirerek hayatınızın pek çok safhasına yansıtabileceğiniz etkilerle karşı karşıyasınız. Gerçekleşen dolunay enerjisinin pozitif etkileriyle yaşamınızda yeni bir sayfa açmak istiyorsanız astrodeha nokta com'da dolunay enerjileriyle çalışma tekniklerinden faydalanabilirsiniz. Öğrenci kovalar, sizler de bu haftanın ilk yarısı öğretmenlerinizin haksız eleştirileriyle karşı karşıya kalabilir, belki de demoralize olabilirsiniz. Hayatta düşmek de kalkmak da mümkün. Düştüğünüz yerden sarsılsanız da ayağa kalkmalı, ilkelerinize sarılıp başkalarının yanlışlarını size dayatıp doğru gibi kabul ettirmesine sessiz kalmamalısınız. Emin olun bunu yaptığınızda Başarısızlıklar başarıya, aleyhinize olan şeyler lehe dönecektir. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizin sempatik yaklaşımları, size karşı hatalarını telafi etmek için yaptığı jestler sizi fazlasıyla mutlu kılarken, bunun altında farklı bir mana aramak yerine ilişkinize gereken sevgi ve güveni ortaya koyma zamanı şimdi. Güneş yükselen ya da ay burcu balık olanlar haftanın ilk günü doğan şahane bir dolunay etkisiyle üzerinizde yirmi yedi Şubat iki bin yirmi birden beri etkili olan pek çok negatif enerjiden arınacağınız, özgürleşeceğiniz, şifalanacağınız etkiler söz konusu. Ruhsal, bedensel ve maddesel olarak. Umarım bu enerjileri doğru değerlendirir, hak etmeyen insanların hayatınızda yer tutmasına dur demeyi bilirsiniz. İşinizle ilgili konularda olabildiğince yenilikçi yaklaşımlar içerisinde bulunmalı, işbirlikleriyle güçleneceğinizin farkındalığıyla yanlış ortaklıkları sonlandırıp işbirliklerine odaklanmalısınız. Dolunay enerjisinde yapılması gereken uygulamalarsa tüm detaylarıyla astrodeha nokta com'da sizlerle. Ailevi meseleler, arkadaşlık içerisinde yaşanan sorunlar, dargınlıklar haftanın ilk gününden itibaren barış, sevgi ve ahenkle iyileştirilebilir. Yeter ki ne istediğinize karar vererek hareket edin. Öğrenci balıklar, sizler de daha önce farkına varamadığınız yeteneklerinizin keşfedileceği enerjilerle karşı karşıyasınız. Özgüveninizi yüksek tutmalı, size meydan okuyan insanların bildiklerinizi ortaya koyamamalarına, koyamamanıza, bu konuda tereddüt etmeye sebebiyet veren her türlü yaklaşıma tepkinizi zamanında vermelisiniz. Özel yaşamınızda ise aşk, tutku, güven, yani hasret kaldığınız duygular haftanın ilk gününden itibaren yeniden yapılanmaya başlıyor. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun.